Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, eşek mühürdar, katır silahtar iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Merhabalar, bugün karmakarışık bir gün ve 15 bilmeceyle karşınızdayım. Birazcık farklı bir durum oldu. Normalin aksine benim niyetim Ali Nesin'den Matematik Canavarı kitabını anlatmaktı. Onunla ilgili konuşmaktı. Fakat tesadüf oldu. Bana sordular bu kitabı okudun mu diye. Benim normalde çocuk kitabı epeydir okumuyorum. Yani öyle bir alışkanlığım da yok. Denk gelirse çocuklarla birlikte okuduğum oluyor. Keyif alıyorum ama uzun zamandır çocuk kitabı okumuyordum. Öyle bir hevesim de olmuyordu genelde. Fakat bu kitabı elime aldım. Bir çırpıda bitirdim. Gerçekten ilgi çekici bir kitap. İçinde 15 tuhaflık var. Kimisi bilmece, kimi zaman çemberlerle ilgili, çemberin çevresiyle ilgili, kimi zaman dört renk problemiyle ilgili ya da sayılarla ilgili kurnazlıklar, ilginç hesaplar var içinde. Daha doğrusu sizden bu tuhaflıkları çözmenizi bekliyor. Kitabın başındaki çok eski bir, daha önce duyduğumu düşünüyorum ama eski bir bilmece kitabın sonuna kadar benim için gizemini korudu. Sadece bu bilmeceyi bilemedim. Onun dışında geri kalan 14 tuhaflık benim için keyifli bir uğraş oldu. Zaten ister istemez kitap, daha doğrusu bu tuhaflıklar kendine doğru çekiyor okuru. Kitabın sayfalarını da göstermek istiyorum. Yazar Walter Benjamin, Mustafa Savaş'ın çizimiyle Nesin Yayın Evi'nden çıkmış bir kitap. Dilimize uyarlayan Esin Pervane, çizimler de çok güzel. Kitabın dili de çok güzel. Walter Benjamin bildiğim kadarıyla biraz araştırdım. Çağımızın önemli düşünürlerinden biri. Sanat eleştirmeni aynı zamanda ya da edebiyat eleştirmeniydi pardon. Dili çok anlaşılır. Bu kitap zaten Walter Benjamin'in yaptığı radyo programlarının toplandığı bir kitaptan seçilmiş. Özenle seçilmiş. Özellikle çocuklar için de anlaşılır bir hale getirilmiş anladığım kadarıyla. Türkçe'ye çevrilmiş olması bizim için büyük bir şans. Hem yetişkinler için hem çocuklar için okuması keyifli, eğlenceli bir kitap olacağını düşünüyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Okay.